sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz baharı? Sen doğmayan günü neyleyim? Neyleyim sensiz ben dünyayı? Senin tenine değmeden gelen yağmuru istemem, meltemi istemem. Seni parlayacak saparlasın yıldızlar. Sana yanmayan yıldızı semalarda istemem. Bülbüller söyleyecekse seni söylesin. Senden okumayan bülbül olsa dinlemem. Özlemim sen olacaksan yansın yüreğim. Sılası sen olmayan gurbeti istemem. Vatanı istemem. Bir ateş yakacaksa beni kalbimden. Senin aşkının ateşi yaksın. Senden gayrı bir aşkla kül olursa kalbim. Bu kalbi istemem. Ateşi istemem, koru istemem. Seni göremediğim vahalar bedevilerin olsun. Ben senin çölünü isterim, suyu istemem. Sana çıkacaksa durmaz yürürüm. Sonu sen çıkmayan yönü istemem, yolu istemem. Ben gönüllü bir köleyim, kulağımda güvenmem kalbini fethedecekse geçerim bin silahı birden. Yoksa neyime? Bu fethi istemem. Mısır'ı istemem. Cihan'ı istemem. Ben Sultan Fatih'im. Önündeyim İstanbul'un. Yakarım bu şehri. Yüzünde bir tebessüm için. Yoksa gül yüzünü güldürmeyen Sultanlığı istemem İstanbul'u istemem